14 Kasım 2021 star.com.tr Selahaddin Çakırgil. Dehşetli bir cinayet demekle geçiştirilemeyecek bir sosyal facia. Başak Cengiz isimli bir mimar genç kız 3-4 gün önce İstanbul Ataşehir'de sokak ortasında -eğer bir yanıltmaca yoksa kelimenin tam manasıyla kendisini tanımayan bir deli tarafından Japon dövüşçüleri olan samurayların kullandığı özel bir kılıçla başı kesilerek katledildi. Cani'nin üstelik de bir avukat olan annesi oğlunun 14 yaşından bu yana psikolojik tedavi gördüğünü ve oğluyla 3 yıldır görüşmediklerini söylerken eşinden ayrı yaşadığı bir dönem Türk Dünyası Mühendis ve Mimarlar Birliği'nin İstanbul Şube Başkanlığı'nı yaptığı ileri sürülen babasının ise her gün görüştüğü oğlunun cinnet geçirdiğini vesaire ifade etmiş. Ben oğlumu savunacak değilim ama kelepçe takıp da elimde gezdiremezdim ki. Gencecik kızcağız öldü, cinnet geçiriyor, ilk gördüğü kişiyi öldürüyor. Bunun açıklaması yok. El bebek gül bebek yetiştirmiştik. Yanımdaki süs köpeği gibi taşımışım meğer diyen babaya göre oğlu mahkemedeki sorgulaması sırasında da gülüyor ve hakimin sen mi öldürdün sorusuna evet hatırlıyorum ben öldürdüm ama niye öldürdüm bilmiyorum diye karşılık veriyormuş. Ancak konu bu kadar sade gerekçelerle oğlumuz psikopattı, çaresizdik, ne yapalım havasıyla geçiştirilebilir mi? O kişinin akli melekeleri açısından cezai ehliyetinin olmadığı tıbben belirlenirse savunulacak bir şey zaten olmayacaktır. Ama cezai ehliyetinin olduğu kabul edilirse bu kadar korkunç bir vahşiliği yapmış olan oğlunu hele de bir anne onun avukatı olarak neyi ve nasıl savunacaktır? Kaldı ki aynı anne oğlum 14 yaşından beri psikolojik tedavi görmekteydi. Son 2-3 senedir tedaviyi reddediyordu. Sıkıntıların arttığını ben de gözlemliyordum demeyi de ihmal etmiyor. Bir avukat anne onca tahsiliyle bu gözlemleri yaparken niçin bir tedbir aldırmamış veya mahkemeden veya emniyetten niye güvenlik tedbirleri alınmasını istememiş? Halbuki bu gibi hastaları konulacak yerler bellidir ama adeta bir cinayetin işlenmesi beklenir olmuş yani. Bu durum gece gündüz fark etmiyor. Büyük şehirlerin ortasında bile sokaktaki her insanın bir saldırıyla ve vahşice katledilebileceğinin habercisi. Bir diğer konuda saldırganın deli veya akıllı, her ne durumda olursa olsun kurban olarak seçtiği insanın kadın olmasını seçmesi. Keza seçilen genç kızın tesettürlü birisi olması da mı tesadüftür? Başak Cengiz'i katleden cani veya deli sorgulamasında öldürmek için neden Başak'ı seçtiği sorusuna evden birisini öldürmek için çıktım. Bir kadını öldürmenin daha kolay olduğunu düşündüğümden onu tercih ettim demiş. Benzer paranoid veya şizoid nitelikli saldırılarda dindar görünümlü bir kişi tesettürsüz birisini kurban olarak seçseydi o saldırı ve cinayet üzerine ne senaryolar yazacakları tahmin edilebilecek kesimlerin bu konu üzerinde sessizliğe bürünmeleri de düşündürücü değil midir? Bu gencecik kız yapılan bu vahşiliğin başka yerlerde ve kişilere karşı da tekrarlanmamasını temenni etmekle birlikte meselenin sadece temenniyle geçiştirilemeyecek bir vahamet arz ettiğini, anne babaların, tıp merkezlerinin ve emniyetin bu gibi şikayetlerle karşılaştıklarında çok daha hassas olmaları gerekliliği kavranmazsa bu gibi dehşet cengiz cinayetlerin bir vakayı adiyeden sayılması merhalesine de varılabileceği hatırdan çıkarılmamalıdır. Haksız yere öldürülenlerin Allah katındaki mertebelerinin yüceliğine dair rivayetleri de hatırlatarak merhume Başak Cengiz kızımıza rahmet ilahinin yoldaş olmasını niyaz ediyorum. Bu cinayetteki delilik iddia veya ihtimali bana başka bir konuyu da hatırlattı. Çocukluğumda anamın köyüne gittiğimde oradaki insanlar bu yabancı çocuk kimdir diye sorduklarında bilenler Deli İbrahim'in kızının oğlu derlerdi ve ben tanımadığım dedemin deli sıfatıyla anılmasından rahatsız olurdum haliyle. Bir gün anama, "Ana, senin babana niye deli diyorlar?" diye sormuştum. Rahmetli anamın gözleri buğulanmış, yüzünü hüzün kaplamış ve "Yavrum, herkese anlatma ama bil ki benim babam deli değildi" diye konunun aslını anlatmıştı. 1923-24'lerde doğmuş olan anam demişti ki, "Oğlum, ben 10 yaşındaydım. Bir gün köye cendermeler gelip babamı kelepçeleyerek götürdüler. Dünyam kararmıştı. Ne kadar ağlamıştım ardından. Babam da bana sanki bir daha göremeyecekmiş gibi hüzünle bakmıştı. Meğer babamın köyde çocuklara gizlice Kur'an öğrettiği ve okuttuğu şikayet edilmiş. O zamanlar Kur'an okutulması, hatta ezan okumak da yasaktı. Babamı günlerce işkence altında tutmuşlar ve asılacakmış. O zalimlere, firavunlara lanet olsun. Sonra köylüler gitmişler, babamın ne yaptığını bilmeyen bir deli diye olduğuna yemin etmişler de babam öyle kurtulmuş. Sonra da bizim köylüler yalan yemin ettikleri anlaşılmasın diye babama hep Deli İbrahim demeyi kararlaştırmışlar. Benim Deli İbrahim'in kızı diye anılmam bu yüzden oğlum."